Alınan bilgilere göre aile arasında yapılan Mevlid-i Şerif'te mevlüde katılanların tamamı lokma, reçel ve peynirden oluşan yemeklerini yedikten sonra fenalaşmaya başladılar. Mide bulantısı, baş dönmesi, kusma gibi belirtiler ile Çanakkale Devlet Hastanesi'ne kaldırılan vatandaşların yapılan tetkiklerinde gıda zehirlenmesi yaşadıkları belirlendi. Aralarında küçük çocukların da bulunduğu Ortaca Köyü sakinlerinin tedavileri gecenin geç saatlerine kadar devam etti. dokuz çocuğun tedavisi Çanakkale Huriye Bahattin Demircioğlu Çocuk Hastanesi'nde, diğer vatandaşların tedavisi ise Çanakkale Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Sağlık durumlarının iyi olduğu belirtilen vatandaşlar, Çanakkale Devlet Hastanesi'nde çalışmayan klimalardan ve bakımsız olan tuvaletlerden şikayetçi olup, zehirlendiğimiz yetmezmiş gibi canımızı teslim ettiğimiz, güvendiğimiz hastanemizde sıcaktan bayılacak duruma geldik. Hastane yetkililerinin bu duruma bir çare bulmasını istiyoruz dediler. Ortaca Köyü sakinleri tedavilerin ardından Çanakkale Devlet Hastanesi'nden sabaha karşı taburcu oldular.